Şimdi sırada mezoterapi ile renk açma var. Nasıl bir şey değil mi mezoterapi? Aslında mezoterapiyi biz çok zaman uyguluyoruz. Cildimize P R P yaptırıyoruz, gözaltı ışık dolgusu yapıyoruz ama bunda da mezoterapinin ayrı ürünleri var. Whitening yani beyazlatma ürünleri. Bu beyazlatma ürünlerini birçok şeyle karıştırıp cilt altına küçük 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 enjekte edebiliyoruz. Yani bu karardı dediğimiz alanın birçok yerine yapabiliyoruz. Bu da yine üç dört seans sürüyor. Her seans arasında en az iki hafta oluyor. Bunda soyulma yok. Bunda iğnenin biraz girerken acısı var. Lokal anestezik sürüp öyle devam ediyor biliyoruz bu renk açmaya. Bunda da sonuçlarımız gene yüzde yetmiş seksen açılma sağlayarak devam ediyor. Mezoterapi lazerden bir tık daha etkin bir yöntem. Özellikle bacak arası kararmalarında mezoterapi ben etkin tercih ediyorum diyebilirim. Bir de herkesin kendine göre bir hüneri oluyor. Birçok ürünü kokteyl yapıp da o bölgeye verdiğimde olabiliyor. Evet, mezoterapi ile renk açma videosundan da keyif alacağınızı düşünerek sırada kimyasal peelingle renk açma var.